Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ETS 2'de arkadaşlar çekici yöneticisine geldiğinizde arkadaşlar bakın burası çekici galerileri vardı zaten klasik abi. Buradan yanında da gördüğünüz gibi ikinci el çekiciler açılmış. Bakalım hocam. Vay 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 vay. Gördüğünüz gibi Renault Premium. Böyle bayağı istediğiniz gibi uygun fiyata ikinci el tırları görüyorsunuz yani. DAF XD şu. Bu yeni eklendi oyuna. Hemen bakalım hocam şöyle özelleştir kısmından. Biz tabi yüksek kabin kullanacağız her zaman gibi. Motorumuz zaten 450 beygir. Yani en fazla bu oluyormuş. Sıkıntı yok. 12 vites. Bir dakika, içi güzel ha. Normal biliyorum ben DAF'ları. Hoşuma gitti. Yeni tırları böyle güzel renkler yapmamız bence hoşumuza gider yani. Yeşil falan var da bize düşmez o renkler. Fark ettiyseniz şöyle bakın. Buradan yüksek kabini aldığım halde bakın biraz alçak gibi duruyor. İşte bu da biraz farkını koymuş X'de. Gayet güzel. Şu parçaları da yapalım. Bakın buradaki aynalar hocam. Her zaman böyle kameralı ayna yapabiliriz bakın. Kameralı gördüğünüz gibi. Kameralı da gayet güzel duruyor. Hatta bu daha kolay oluyor. Diğerlerine rağmen daha iyi oluyor yani. Bakın burada bir şey keşfettim hocam. Dağılmaz cam diyor. Bakın cam var burada ama dağılmıyor. Bunlar da zaten böyle gösterilmesinin sebebi daha geniş durmasının örneği yani. Bakın koltukta değişiyor. Standart var, sinema var. Nasıl? Böyle daha iyi bence. Harbiden böyle daha iyi. İkinci el kısmı açıldı arkadaşlar. Bu ikinci el kısmında görmüş olduğunuz gibi yeni güncellemede bakın. Mesela DAF daha deminki aldığım araç var mı? Bakalım bir. Mesela var mıymış? Yok. Mesela buraya gittikçe ekleniyorlar. İşte kullanılan araçlar mesela bunun durumu 5 üzerinden 4'müş ve 60 kilometre yol gitmiş bir araç. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi tırımız güzel görünüyor açıkçası ama bana biraz yerden bayağı yüksek gibi görünüyor. Şu an hatta bastığım halde bu. Yani kaldırırsa bayağı kalkık olacak yani. Sıkıntı hocam gerçekten. Ama karizma ya. Şu an baktığıma göre karizma gayet güzel, nar rengi gibi aynı böyle rengi var. Kırmızı. İçine bakarsak şöyle gayet güzel görünüyor içeriden de hocam. Gayet bomba. Bayağı güzel yani içeriden de. Herkesi tebrik ediyorum. Şimdi şöyle yavaştan kalkalım hocam. Kalesi'den çıkıyoruz arkadaşlar ve Duisburg'a doğru yolculuk yapıyoruz. İyi seyirler dilerim. Hadi bakayım. Şöyle sinyalimizi de verelim. Tır gayet güzel görünüyor ya. Bakacağız.
Kimin aşağıda büyük.
Şu an görünüş olaraktan gerçekten benim bayağı hoşuma gitti ama. Görünüş olaraktan gerçekten güzel. Biraz daha böyle donatımlı. Evet, donatımlı ama sade görünüyor mesela. Sade görünmese iyi olur. Hani dedim ya yerden yüksek diye, o yüzden.
Şuradan şöyle dönelim. Niye buradan dönüyorsun diyenler olacak. Biliyoruz oğlum, sakin olsan.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Bakar mısın, sabahın saat 6-7'si gayet bomba. Şu an akıyor hocam. Tırımız gayet akıyor yani. Yükümüz yok bu arada, görmüş olduğunuz gibi. Aman yavaş yavaş. Yükümüzün neden olmadığını sorarsanız hocam, hız testi yapacağız. Aha, adam bize girdi arkadan. Ne yapıyorsun dayımın oğlu? Hız testi yapacağım dediğim gibi. Çünkü bazı videolarda mesela ben Dorsey'i aldığım zaman hız testi yapamıyordum yeni araç geldiği zaman. O yüzden böyle daha konforlu olacak hız testimiz. Şu an şöyle kalkışımız güzel. Trackers MP'de kullanılabilecek bir araba gayet ya. Harbiden. Tabii biz Şubat'a kadar kullanamayacağız arkadaşlar ban yediğimiz için. Bas dayımın oğlu bas. Benim bu oyunda birkaç tane ayarım bozulmuş arkadaşlar. Onları da halledeceğim. Söyleyeyim yani. Bakar mısın? Nasıl ama? Harbi diyorum. Şu an 120'ye ulaştı bile arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Dönüşe bakalım. Yol testi. Vay. Güzel ya. Yol testi de falan bayağı iyi gibi. Bakacağız durumlara. Kırmızı yanacak galiba. Evet, kırmızı yandı. Çok önemli değil. Sinyalimizi verelim. Şuradan geçer miyiz? Geçeriz. Ver yanı. Çok iyi. Radyomuzu da açtık tabi. Akıyor hocam. Tırımız akıyor görmüş olduğunuz gibi. Şuradan da şöyle güzel bir dönüş. Aynen öyle bebeğim. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir hocam. Gayet mükemmelim ben. Saygılar saygılar. Hadi bakayım. Hocam bu DAF kendilerini geliştiriyor harbi diyorum. Gayet sade ve güzel tırlarını çıkartıyorlar. Bize de hızlanmak düşer. Hadi bakayım şöyle bir top speed falan bir şeyler deneyelim ya. Biraz hızlanmamız lazım hocam. Şöyle bakalım. 125'i gördük. Güzel. 12 vites. 450 HP. Evet, 135. 140'a vurduruyor bu. Her türlü 140 oldu evet. 140 oldu koca. Harbiden. 150 mi? Oha, 150 yapar mı? Dur bakayım. 150 yapacak gibi. Evet, yaptı. 150 yaptı. Helal olsun. Bakar mısın? Aslan gibi gidiyor. İstesem şöyle bir şey de yaparım tabii ki. Bak bak bak. Ay lan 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 lan. Görmüş olduğunuz gibi bayağı işi biliyoruz yani. Birazcık sürttürdük, birazcık sürttürdük. Olur öyle şeyler kardeşim. İyi izleyin şimdi. Yağmur yağacak gibi ya ufaktan. Ufaktan yağmur yağacak gibi.
Yok hocam sakin. O iş bizde yani. Yanlamayız. O benzinliğin oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Benzinlik biliyorsunuz yeni açıldı. Hocam benzinliği beğenmeyenler varmış. Diyor ki mesela bazı kişiler işte oyunu kastırıyor. İşte iyi bilgisayar olmayanlar nasıl oynayacak falan. Bence yapmaları mantıklı ama oraya mesela çok park etme alanları falan var işte. O yüzden adamlar çok park ettiği için oyun kasıyor aslında. Çünkü orada çok birikim oluyor, anladın mı? Benzini al geç. Orada çok duranlar oluyor. O yüzden o sıkıntı yaşıyoruz yani. Ya öyle normalde orası kalabalık olmasa hiçbir şekilde zarar görmeyiz yani o benzinlikten. O adam bile sollamaya çıktı lan, helal olsun. Solacağım mı? Ben de sollayayım senin arkandan. Dikkat et, karşıdan gelen olmasın ha. Karşıdan gelen yani olur muydu bilmiyorum yani. Yolu zaten biraz kapatmışlar gibi. Öndeki adam güzel gidiyor ya. Bu arada S2000 modu yükledim. Honda S2000. Bu ETS 2'ye gerçekten sesi falan güzel yani. Dayı sen sollama mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Sağ taraftaki araç tır biraz yavaş gidiyor. Bu arkadaşlar neyine güvenerekten biraz sollama yaptı, ben de onu bilmedim ama sollama yapıyor, fren basıyor. Şuna bak. Hadi sollama yapıyorsun, niye frene basıyorsun, anladın mı? Dayımın oğlu, ben mi sollayayım seni? <laughs> Yapıştır ya. Bak arkasına gittim bayağı. Fren testi. <laughs> Bütün testler bizde. Gayet güzel gidiyor ya. Tam böyle Truckers MP'de sürülecektir diyebilirim size. Çünkü hızlanması da gayet iyi. Her türlü sollama yaparsınız. Yani sollama yapın diye değil ha. Tabii ben sollama yapıyorum, o yüzden ban yedim. Bak ben burada sollarım hocam. İyi izleyin. Tren geçti mi? Geçiyor, evet. Tren geçiyor. Tren geçiyor hocam. Sıkıntı yok. Bak şimdi. İyi izle. Bu benden size hediye. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben size söyleyeyim yani. Çıtır hasar olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Trenin yeri açıldı hemen. Ben hemen dedim durmayayım abi yani. Ne gerek var sizin için. Durmadım. Saygılar hocam. Yapıştıralım şöyle. Jettir baba yapıştır. Bak 110'a hemen ulaşıyoruz. Sıkıntı yok. Düzgün gidemiyoruz ki biz. Harbi diyorum. Bir sonraki videolarda dorsemizi alaraktan ağır yük taşıyacağız ve bu tırla da taşıyacağız tabii ki de. Truckers MP'den banımız açılsın bir hele bir. 2 ay banımız, yani 2 ay banlandık arkadaşlar. Şubat'ta açılıyor. Merak etmeyin. <laughs> Sanki çok azmış gibi var ya. Ama banımız açılsın bir bakalım. Bu arada Ver yanı bebeğim. Yeni ekip kuracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ekip başvurusu için Discord'uma gelebilirsiniz. Orada ekip alımı diye bir yer var. Oradan kendinizi tanıtaraktan gelebilirsiniz hocam. Ben seni bir soldayım. Saygılar hocam. Şimdi ayar çekmedim ya ben. Kendi içeriden de bakamıyorum şeye. Aynaya falan bakamıyorum şu an. Anca şu şekilde bakarsın. Dörtlüğümüzü yakmamışız lan. Oha. Bunu da solluyorum. Hocam siz çok yavaş gidiyorsunuz. Ben hakkını verenlerdenim usta. Usta bu yol niye bu kadar keskin? Yalnız keskin olmasına rağmen gayet güzel gidiyoruz. Aha. Motor arızası vardı lan. Bu arada %50'den fazla hasar aldık ama motor arızasını da şimdi verdi. Bu da gayet avantaj. Truckers MP'de avantaj. <laughs> Fix atarsınız be oğlum. Sakin ol sen. Fixle o iş tamam diyorsun. Karşıdan ne biçim geliyorum böyle. Harbiden. Bu virajlar da gayet güzel ya. Ama 110'la girecek, 120 ile girecek virajlar değil. 110'la girersin de 120 falan fazla. Ben burada şimdi mesela sollama yapacağım hocam. Nasıl yapacağım? Şöyle geleceğim. Pat. Aynı sollamayı dorsali de yaparım. Ben de öyle yani. Bak şimdi. Gördün mü? Bunu mesela multiplayer'de yap, hiçbir şey olmaz. Bana güven. <laughs> Ben yaptım, banlandım mı? Yok, banlamadım. Yaparsın, bunda bir şey yok. Onda bir şey yok. Aa, burada da ayçiçekleri var. Saygılar hocam. Ayçiçeklerinde. Buradan saygılar, sevgiler hocam. Yeni tırımızı beğendiniz mi? Ayçiçekleri harbi diyorum. Ortalığı yıkıyorlar bazen. Biz de ortalığın ağzını ettikten sonra erkekler hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Lan motor arızası yine verdi bu. Yine motor arızası verdi ama tabii ki de hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu arada arkadaşlar bir şey duyurmak istiyorum size. Kanalımda simülasyon videoları var. Sadece tır ve araba değil. Mesela örnek veriyorum neydi? Mesela örnek veriyorum spor salonu yönetiyorsun ya. Yönetme simülasyonu mesela, anladın mı? Spor salonu yönetme simülasyonu örnek veriyorum. O tarzda videolar da gelsin mi? Yorumlara yazın. Ben çekmek istiyorum açıkçası. Söyleyeyim yani. Hop. Bu arada Twitch'ten takip edin çünkü Twitch'te efsane yayınlar oluyor. Ben size söyleyeyim, kaçırmayın. Twitch çok iyi abi. Ben beğeniyorum. Siz de beğeniyorsunuzdur.
Aha, yine motor arızası var tabi, olmazsa olmaz. Şu yolda bari verme ya. Bu yolda bari motor arızası verme hocam. Şuraya bak. Dur hocam. Saygılar koçum. Gidemeyeceğiz galiba. İki kez üst üste verdi böyle arkadaşlar motor arızası. Bakın şuradakiler detayı görüyor musun? O eklediğimiz cam. Adamlar hakikaten detay yapmış. Detay çalışmış. Gerçekten tebrik ediyorum. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın bebeğim. <laughs> Aa.